Yemeğimi paylaşmayı sevmiyordum prensip olarak. Hep şöyleyim. İşte kendime altı lahmacun söylüyorum. Çünkü mesela ilk iki tanesini boş yiyorum. Ondan sonrasını işte içine bir şey koyarak. Sonra en son böyle altın vuruşu gene e, bomboş lahmacunu şey yaparak bitireyim falan gibi. Öyle kafamda bir takım şeylerim var, prensiplerim. Ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Sipariş veriyorum. Bir şey yiyecek misin? Ben yemeyeceğim. O beni kesmiyor bu cevap. Çünkü biliyorum ki illa yiyeceksin yani. Hayır hayır ben tokum yemem filan. Bak vermem ha. Şimdi bak vermem ha herhalde verir. Ama bir tane olsa vermez de. Şimdi altı tane olduğu zaman herhalde kendine söylemedi bu kadarını. Yani ortaya söylediği gibi bir şey oluyor genelde. Sonra da geldi sipariş yerken işte istedi, Engin istedi galiba. Devin teşebbüs, teşebbüs ettiyse de durumu anlayıp geri çekilmiş olabilir. Tam e, çok net e, hatırlamıyorum ama Engin ısrar etmiş olabilir. Sonra olay öyle bir yere geldi ki yani biz birbirimizi bu kadar severken küstük. Bayağı aynı evin içinde ya böyle hani yan yana geçerken falan birbirimize bakmamalar, hiç konuşmamalar, hani böyle selam vermemeler. Ya böyle bir kanlı bıçaklı bir şey olduk. Sebebi benim lahmacunumdan vermemem. En son işte ben bir mektup yazdım, Engin'in odasının altından attım. Devin bana mektup yazdı, benim odamın altından attı filan. İşte mektuplarımızı okurken duygularımızı öyle anladık filan. Öyle öyle aynı evin içinde başı.
Lahmacun krizi bayağı yaşadı.